Programımıza hoş geldiniz öncelikle Yusuf Bey.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz Alaca'ya.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Nasılsınız demekle başlamak istiyorum öncesinde.
Teşekkür ederim.
Keyifler nasıl?
Çok şükür iyiyiz. Sizler nasılsınız?
Güzel bir şekilde devam ediyor sanırım.
Aynen öyle.
Bizler de çok iyiyiz. Çok sağ olun. Şimdi sektörümüze dair çok şey konuşuyoruz ama öncesinde sizleri merak ediyorum. Biraz tanıyabilir miyiz? Neler yapıyoruz? Böyle bir dükkan açma hayalimiz var mıydı? Nasıl başladık?
Evet.
Biraz değinmiş olalım.
Ben Yusuf Ziya Aslan.
Hı hı.
Doğma büyüme Çorum Alacalıyım.
Hı hı.
Fırıncılık işiyle uğraştım.
Eskiden beri vardı aslında değil mi biraz daha?
Eskiden uğraşıyordum.
Hı hı.
Liseden sonra.
Hı hı.
Sonra bir Amerika'ya gitme maceram oldu.
Hı hı.
Sonra evet, tekrar döndüm ve bu işe girmiş bulundum.
Öyle bir serüven oldu.
Lahmacunumuz var.
Hı hı.
Kuşbaşılı pidemiz, sucuklu, yumurtalı, kaşarlı.
Evet. Hı hı.
Yine kıymalımız var.
Evet.
Karışık pidemiz var.
Karışık dediğimiz sanırım aynı şekilde o da.
Evet.
E, aslında her türlü talebe uygun ürün bulunduruyoruz diyebiliriz değil mi o noktada?
Evet. Evet.
Çok teşekkür ederim bu güzel sohbetiniz için Yusuf Bey.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Sizlere de davetsiz misafir ekibi olarak başarılar dolu bir hayat dilemiş olalım aynı şekilde.
Geldiğiniz için. Çok teşekkür ederim.